Tamam, rahatsız olmayın.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, sağ olun, hoş bulduk. Ben Köksal Toptan'ın eşiyim.
He, hoş geldin, sefa.
Hoş bulduk.
Hocam merhaba.
Oo, hoş geldin, sefa geldin.
Eski Meclis Başkanı, Milli Eğitim Eski Bakanı Köksal Toptan Rize'de ilkokul öğretmeniyle bir araya geldi.
Görüştüğümüzde çok geçiyor, görüştüğümüzde çok geçiyor.
Allah Allah.
Eyvallah.
Köksal Toptan, üyesi olduğu Rize
Heh.
Maymun çiçek gibi.
Salar Havadisi Yenişehir Kalkındırma ve Dayanışma Derneği'nin organize ettiği programda ilkokul öğretmeni Mustafa Kara'yla buluştu.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ey bir talatı uşağı, ola ya sen, ey koca dünya, koca dünya, koca dünya.
Evet.
Evet.
Hocam ne kadar iyisin maşallah.
Ha, evet.
Otur.
Ha.
Elinde çiçeğiyle öğretmeninin kapısını çalan Toptan, yıllar sonra ilk kez gördüğü öğretmeniyle uzun uzun sohbet etti.
Nasılsın?
Evet, buyurun. Hoş geldiniz. Allah senden razı olsun. Çok da beni ziyaret ediyorsun. Allah sizden razı olsun. Çok sağ olun.
Bizde çok emeğin var hocam.
Allah sizden razı olsun. Ya. Yaş da şey doksan sekiz. doksan sekiz.
Daha gençsin hocam.
Daha delikanlı. <laughs>
Sen ilerleyeceksin ki biz de peşinden böyle ha gayret geleceğiz.
Ee, bin dokuz yüz yirmi iki doğumlu. E, namazı oraya kılıyorum.
Camidağ Köyü İlkokulu'nda okurken öğretmenliğini yapan Mustafa Kara'yla çok güzel anılar biriktirdiğini ifade eden Toptan,
Şimdi de kılıyorum. Tabii onlar abdest.
Bulamadık, hiçbir kayıt bulamadık.
İlkokul öğretmenimi gördüğüm için çok mutluyum dedi.
Onlar muhtemelen Zonguldak'a gönderilmiştir herhalde. Bilmiyorum. Benim için olağanüstü bir gün. Bizim bugünlere gelmemizde, dünyayı öğrenmemizde, ülkemizi öğrenmemizde velhasıl bildiğimiz her şeyi öğrenmemizde birinci emek sahibi Mustafa Hocam'ı gördüğüm için heyecanlıyım, mutluyum, gururluyum. Hele onu sağlıklı görmek beni daha da heyecanlandırdı, daha da mutlu etti. İşte bizi bulunduğumuz yerlere getiren Cumhuriyet'in yetiştirdiği birinci kuşak öğretmenler, onların arkasından gelenler, onlara millet olarak şükran borçluyuz, minnet borçluyuz. Hepimizin içtiği suda, yürüdüğü yolda, yediği yemekte onların katkısı vardır. Okuduğumuz şartlarda köye çok uzak sayılmayan bir yerdeydi bizim evimiz. Kış aylarında oraya odun taşırdık. Çünkü tek sınıflı, sonraki yılda iki derslikli bir okulda okuduk.
Evet.
doksan sekiz yaşındaki Mustafa Kara öğretmen de çok özel günlerden birini yaşadığını belirtti.
Gezmek yarıyor bana işte ama fazla gezemiyorum. Tabii devam etti bir sınıfa. O zaman telefon filan yok idi. E, mektup yazdı babası Zonguldak'tan. Çocuğum size okuyor. Aman dikkat eyleyin. Yani bunu okumasını şey etti yani. He. Kabiliyetliydi. Bana okuduğu zaman öyle şey ettim ben bunu yani. Çok kabiliyetliydi. Ve aynı da devam ediyor o kabiliyet buna. Aynı, aynı da de, devam ediyor yani. He, evet, aynı devam ediyor. He. Bundan memnun oluyorum. Çok gurur duyuyorum ki ben yetiştirdiklerim, çocuklarım, talebelerim hepsi bir şeydedir. Yani bir iş başında böyle şey eder.
Dernek olarak bu anlamlı buluşmayı sağladıkları için mutlu olduklarını ifade eden Salvader Başkanı Dursun Ali Toptan, heyecanlıyız, mutluyuz, tarihe tanıklık ediyoruz dedi.
Nereden nereye ya? Nereden nereye ya?
Bugün hem heyecanlıyız hem mutluyuz. Tarihe tanıklık yapıyoruz. Değerli hocamız, değerli eski Milli Eğitim Bakanımızı, eski Meclis Başkanımızı buluşturduk. Gerçekten bu anı hep birlikte yaşadık. O nedenle heyecanlıyız ve mutluyuz. Tarihe tanıklık yaptık. Salvader'in en büyük özelliklerinden bir tanesi eğitime verdiği önemin bir başlangıç olarak bunu adlediyoruz. Hem değerlerimizi ön plana çıkarıyoruz, hem eğitime verdiğimiz önemin altını çizerek geçiyoruz.
Oraya köyden okulları kaldırdılar, köyün işi bitti. O çocuklar gelirdi, yekalıklı, onluklu.
Orada kaç senesini?